İyi günler. Bu videomuzda siz işverenlerimize iş oluştururken münhalinizin kategorisini nasıl seçebileceğinizi veya halihazırda kategori eklemeden oluşturmuş olduğunuz münhaliniz var ise nasıl kategori ekleyebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle İş Kıbrıs İşveren portalımıza giriş yapmanız gerekiyor. Eğer şifrenizi hatırlamıyorsanız bu videonun sağ üst köşesinde bulunan linke tıklayarak nasıl şifrenizi sıfırlayabileceğinizi anlatan videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. İş Kıbrıs İşveren portalımıza giriş yapalım. Açılan işveren portalı ana sayfamızda görebildiğiniz gibi münhaller tuşu bulunuyor. İlk olarak yeni bir münhal oluşturalım. Hemen sağ orta bölümde bulunan İş Oluştur tuşuna basarak yeni bir iş oluşturabileceğimiz sayfayı açalım. Açılan yeni iş oluşturma sayfasında sizin de görebileceğiniz gibi en üstte yeni veya yinelenen iş oluştur seçenekleri var. Bu seçeneklerden yeni iş oluştur seçeneğinin seçili olduğuna emin olunuz. Burada bulunan münhal çoğalt seçeneği mevcut oluşturmuş olduğunuz bir münhaliniz var ise ve bu münhale benzer bir münhal oluşturmak isterseniz seçebilir ve hemen alt tarafta açılan menüden de kopyasını oluşturmak istediğiniz münhali seçerek bu şekilde zamandan tasarruf etmiş olursunuz. Biz yeni iş oluştur seçeneğini seçelim. İlk bölüm temel bilgiler bölümü ve temel bilgiler bölümünün ilk başlığı ise kategori başlığımız. Yani bugünkü konumuz itibariyle bizi ilgilendiren başlık. Sizin de görebileceğiniz gibi bu başlık içerisinde daha fazla kategori aramak için yazınız şeklinde bir ibare mevcut. Bu ibarenin anlamı kategorileri görüntülemek için tıkladığınız zaman açılan menüde sınırlı sayıda münhal kategorisi olduğundan sizin münhalinize uygun kategori için buradaki arama çubuğunu kullanarak arama yapabilirsiniz demek oluyor. Bu noktada önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Burada seçeceğiniz kategori iş arayanlar tarafından görüntülenemez. Sadece site içindeki kategorizasyon için doldurmanız gereken bir bilgidir. Örnek olarak diyelim ki bir mağaza satış temsilcisi münhaliniz var. Bunun için arama çubuğuna mağaza yazarak mağaza satış münhalleri ile alakalı başlıkların belirmesini sağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde mimar veya hemşire veya şoför yazmanız bu münhallerle ilgili kategori başlıklarının açılmasını sağlayacaktır. Burada bulunan başlıklar uluslararası iş kategorileri baz alınarak hazırlanmış olduğundan münhalinize tam uygun olmayabilir. Eğer bulamazsanız lütfen bize e-mail veya telefon yoluyla ulaşınız ki biz de sizin için gerekli düzeltmeleri yapalım. Kategoriyi seçtiğiniz zaman hemen altta bulunan başlık bölümüne otomatik olarak bu kategori başlığı eklenecektir. Buradaki başlık kısmı iş arayanların göreceği iş başlığı olacağından bu bölümde dilediğiniz değişikliği yapabilirsiniz ve sizin için en uygun başlığı girebilirsiniz.
Daha sonra münhaliniz için gereken diğer bilgileri de girerek sağ altta bulunan gönder tuşuna basıp münhalinizi sitede yayına alabilirsiniz. Eğer mevcut bir münhaliniz var ise ve bu münhalinizin kategorisini eklemek veya düzeltmek istiyorsanız, yayınlanmış olan münhalinizin üzerine tıklayarak münhal detaylarının açılmasını sağlayabilirsiniz. Ve son olarak da temel bilgiler bölümündeki ilk başlık olan kategori başlığına tıklayıp münhalinize uygun bir kategori belirleyebilirsiniz. Son olarak da sağ alt taraftaki gönder tuşuna basarak münhalinizi kaydedebilir ve yayına alabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Münhal veya münhallerinize kategorilerini girmek, münhalinizin sitemize yeni eklemiş olduğumuz kategori başlıkları altında görüntülenmesini sağlayacaktır. Kategorisi eklenmeyen münhaller ise sadece ana sayfada görüntüleneceğinden kategori başlıkları aracılığıyla iş arayan kullanıcılarımız tarafından görülmeyebilir. Dolayısıyla bu durumda daha az başvuru almanıza sebep olabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler, iyi çalışmalar dileriz. Bu ve bunun gibi eğitim videolarımızdan anında haberdar olmak için YouTube kanalımıza üye olmayı ve zil işaretine basarak bildirimleri aktive etmeyi unutmayınız.